Annem gelmeden biraz televizyon izleyeyim. Çok izlediğim için annem aslında bana kızıyor. En sevdiğim bölümmüş.
Odasını toplamamış. Uyandığında bu odayı topla diyorum ya. Efe.
Eyvah, annem geliyor sanırım. Ben kapatmalıyım.
Anneciğim. Kahvaltını bitirdin mi? Televizyon açmadın değil mi? Anneciğim televizyon açmak yok biliyorsun değil mi?
Hı hı.
Tamam aferin sakın. Bak ne güzel bitirmişsin kahvaltını. O fındıkların bitecek, sütün de bitecek.
Yani hepsi karnımda zaten.
Hepsini bitir tamam mı Efe?
Hı hı.
Tamam anneciğim hadi ben birazdan gelip bakacağım sana.
Ya ben bu fındıkları yemek istemiyorum ki. Bir tane bulmalıyım. Buldum. Acaba nereye koysam? Acaba oraya mı koysam? Yok, orada da yer yok. Buldum. Dolabın içi. Acaba oraya mı koysam acaba? Yok yok, annem burada da görüyor. Acaba nereye koysam? Buldum. Burada da görünmüyor. Ya nereye koyacağım acaba bunları ya? Buldum. Çok iyi sakladım. Yerime geçeyim.
Efe yedin mi annem fındıklarını? Tamam anneciğim tepsini hadi al götür bakalım. Mutfağa. Sütün bitti mi? Bir kontrol. Bakalım.
Evet.
Çok az kalmış. Bunu iç hemen. Aferin. Bitir. Bakalım. Evet bitti. Şimdi tepsiyi <laughs> götürüyorsun. Güçlendin mi? Bir bakayım kaslarına. Süt içtin annem.
Hı?
Güçlenmen lazım. Bakayım. Oo çok güçlenmişsin. Bir vur bakayım yere ayağını.
Ya.
Of çok iyi güçlenmişsin. Süt içince güçleniyorsun değil mi? Hadi götür bakalım o tepsiyi.
Oy.
Aferin. Hadi anneciğim.
Koydum.
Mutfağa götürüyorsun. Sessiz ol kardeşin uyuyor. Odanı topladın mı peki? Hayır, değil mi? Koş odanı topluyorsun hemen.
Burada çok dağınık. Ben burayı nasıl toplayacağım? Neyse topladım.
Dedim.
Topladın mı annem?
Topladım.
Aferin, tamam hadi git şimdi. Efe, şu anda izin veriyorum. Birazcık çizgi film izleyebilirsin, tamam mı?
Tamam.
Ama sadece yarım saat, anlaştık mı? Efe, ben şu topları toplayayım. Emir uyanmak üzere. Tamam mı?
Tamam anne. Eyvah anne fındıkları görecek.
Şunu da çıkartalım. Aa, bu ne böyle? Efe, bu ne böyle? Hani fındıkları yemiştin? Anneciğim sen beni mi kandırdın? Ama o yalan söyledin. Bu çok kötü bir şey. Efe, böyle yalan söylersen Pinokyo gibi burnun uzar Efe, biliyor musun?
Biliyorum.
Bence bilmiyorsun. Bu fındıkları hemen yiyorsun oğlum. Hemen. Aa, çok kızdım Efe. Annelere yalan söylenmez. Televizyonu da kapatıyorsun. Yasak sana. Çünkü yalan söylemek çok kötü bir şey. Anladın mı? Kapat televizyonu. Hala kapatmadın. Aferin. Bugünlük cezalısın. Televizyon yok sana. Fındıklarını bitir bakalım. Hiç hoşuma gitmedi bu durum.
Oh çıktı nasıl ya? Ben televizyonu açayım. Bu en sevdiğim çizgi film.
Efe bitti mi? Efe? Çizgi filmi mi açtın sen? Efe! Kumandayı ver bakayım bana. Efe sen bana hep yalan söylüyorsun. Efe, çocuklar yalan söylediklerinde bak Pinokyo gibi burunları uzar. Cadı burnu gibi olur burnun. Korkmuyor musun hiç? Sakın bir daha yapma. Efe bugün hiç güzel şeyler yapmıyorsun. Gülme anneciğim. Çok kızgınım sana. Çabuk o fındıkları bitir Efe. Bakayım odasını topladı mı? Odamı da topladım demişti. Efe niye böyle şeyler yapıyorsun annem? Aa, dur bakalım Efe, ben sana şimdi sorarım.
Anne anne.
Burnum uzadı.
Ne oldu?
Burnum uzadı.
Ay! Aa, burnuna ne oldu senin böyle? Kulakların da uzamış Efe. Efe ne yaptın böyle? Çok yalan söyledin bana. Dedim sana yalan söyleme diye. Bak burnuna, elimden büyük burnun var. Upuzun Pinokyo burnu. Ne demiştim sana? Yalan söylersen burnun Pinokyo gibi uzar demiştim değil mi Efe? Bak. Şu anda yaptığından pişman mısın? Bir daha yapacak mısın? Sakın bir daha yapma. Birazcık oynamaya devam et. Biraz iyilik yap. Emin ol bir daha olmayacak. Ama sakın yalan da söyleme, tamam mı anne? Efe burnun bana doğru geliyor. Yürü git kardeşinle oyna hadi. Yürü. Baksana burnundan bir şey yapamıyorsun Efe. Merak etme, düzelecek. Bir daha yalan söylemezsen o düzelecek, tamam mı Efe? Hadi biraz oyun oynayın. Siz geçecek o, merak etme. Çocuklar yalan söylememeli. Burunları Pinokyo gibi uzar böyle. Vardı şuradaki kremden süreyim. <laughs> Efe dur biraz krem süreyim geçsin annem, çabuk geçer. Şeffaf krem bu zaten. Gel bakalım. Tamam geçecek, tamam mı? Birazdan geçecek, hiç merak etme. Yalan söylersen bir daha çıkar ama biliyorsun değil mi? Sakın yalan söyleme. Efe geçti mi anneciğim? <gasps> Efe anneciğim geçmiş. Bak.
Geçmiş.
Oley.
Kulağım geçmiş mi? Çabuk söyle.
Evet kulağın da geçmiş.
Ya şimdi bu dönerse?
O dönmez çünkü o yalan söylemez, bebek daha. Sen de bir daha yalan söylememelisin. Söylersen ne olacağını biliyorsun değil mi artık?
Git.
Burnun uzar, kulakların kocaman kulak olur, kaba kulak gibi.
<laughs>
Sakın bir daha söyleme, tamam mı?
Anne çok pişmanım. Çok kötü bir şeymiş.
Değil mi anneciğim? Bir daha sakın yalan söyleme, tamam mı? Anlaştık mı? Sana güveneyim mi?
Evet.
Bu elle olur mu?
Evet.
<laughs>
Şimdi de yapma zamanı.
Hadi eğlenin bakalım. Efe, dev kule yapalım mı? Dev kuleler. Efe çok güzeller, gel yapalım.
Sen yap ben bir.
En büyüğü ben yapacağım.
Sen yap ben seni bek.
Yarış. Sen mi kazanacaksın ben mi?
Hayır.
Kazanana çok büyük bir ödül var. Teyze verecek. Ben başladım Efe.
Ben başladım ama.
Hızlı. Kim hızlı bitirirse en büyüğü. Ay, şurada da var, alayım iki tane. Bakayım seninki de iyi gidiyor. Efe ikiliyi nereden buldun?
Kim?
Ya ben de bulacağım. Efe boyun kadar oldu neredeyse. O şurada var, hemen gidip alacağım.
İkisini alamıyoruz.
Neden alamıyoruz?
Alamıyoruz.
Efe neredeyse boyun kadar oldu. Şurada da var, alayım. Şunlar, evet bunlar da güzelmiş. Aa, benimki niye böyle küçülüyor ya? Başka nerede var? Şurada var, alayım. Allah Allah. Benim, Efe seninki niye o kadar kocaman oldu? Benimki küçülüyor. Nerede var başka? Ha şurada var. Dur şu kulübenin içinden alayım. Ama bunların hepsi de küçücük. Efe bu ne? Boyun kadar olmuş. Ay bu benim değil. Kafam karıştı iyice. Heh. Şöyle koyayım.
Çok yüksek.
Efe seninkini ekleyeyim mi benimkileri de? Ekleyelim mi?
Hadi.
Sen ekle. <laughs> Ver bakalım, getir bana anneciğim, ver.
Alayım. Sen bunları koy, ben getireceğim bloklar.
Efe, Efe yıkılacak. Efe buraya gel. <laughs> Efe. Allah yıkıldı. Efe yıkıldı hepsi.
Tekrar yaparız.
Tekrar mı yaparız? Yapalım.
Neighbor benimle arkadaş olmak ister misin?
Bunu gerçekten istiyor musun?
Evet, çok istiyorum. Ama bir şey daha istiyorum. Ben sen olacağım.
Bu o kadar kolay bir şey. Ben maskemi kimseyle paylaşamam.
Peki ne olur kaçarsa?
Hayır.
Hadi be ortak.
Aa, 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 aa.
İşte bu.
Hayır. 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 Hayır.
Ne oluyor böyle? Yoksa ben de bir kötü biri oldum. Ama kötü oldum. Bunun sonu bu oldu.